Bugün Aydın Efeler ilçesine bağlı, ismi insanın içine sıcaklık veren Kardeşköy'e gidiyoruz.
Aydın'a bağlı Kardeşköy köyüne geldik. Girince bizi çok güzel evler karşıladı. Kardeşköy'deyiz. Köyün meydanına gideceğiz. Bakalım bugün bizi Kardeşköy'de neler bekliyor?
Bu köyün evleri özenerek yapılmış belli. Tam birine uzaktan bakıyorduk ki ev sahibi eve buyur etti.
Dışarıdan bakmak olmaz. İçeri girin, çiçekleri öyle görün dedi.
Ama evin de çok güzel maşallah.
Ev ahşap.
Gözlerimizi buradaki evlerden alamadık. Köyün meydanına doğru ilerliyoruz. Teyzemin biri iyilekleri reçel yapımı için fabrikaya hazırlıyormuş.
Ha bu reçel oluyor.
Yanına gidiyoruz.
Reçel oluyor. Bir de ellerim baksana benim ne oldu. İncirler yaptım ona sütü inciri.
Ha sütü yapar.
Teyzemin elleri incir sütünden azıcık zarar görmüş ama maşallahı var. Karnımız acıktı. Çok tatlı bir aperatifçiye giriyoruz.
Bunu da mendil yok. Böyle her masada çeşme var.
Bizim köyde tost gazozundan yenir.
Gazozunla yedik tostumuzu. Kitap kafesi, mesire alanı olan çok tatlı bir köydeyiz. Hakkını da veriyoruz tabii.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Ne güzel hobi bahçesi yapmışsın sen abi.
Kardeşköy'de doğal bir ortamdayız.
Bir amcamın bahçesine misafir olduk.
Baksana, tam bir nostalji.
Ortam şahane. Amcamın da dediği gibi tam bir nostalji yaşadığımız bir köy gezimizi de böylelikle bitiriyoruz.